İçinde yıllarca beraber yanında bulunan değerli basın mensuplarına, medya mensuplarına hoş geldiniz diyorum. Beşiktaş'ımızın yine çok değerli genel kurul üyeleri ve divan kurulu üyelerine saygılarımı sunuyorum. Özellikle Beşiktaş'ımızın yürürken yanında olan sponsorlarımız ve onların temsilcilerine hem hoş geldiniz demek istiyorum hem de içtenlikle buradan teşekkür etmek istiyorum. Ramazan önemli bir aydır İslam alemi için, bizler için kardeşliğin, birlikteliğin daha da arttığı bir zaman dilimidir. Senede bir aydır ama doya doya yaşarsak kıymetini ve değerini anlayabileceğimiz iftar sofraları, dostluklar ve sohbetler her birimizin on bir ayda çektiği sıkıntıları bile unutturabilecek kadar manevi değeri yüksek bir aydır. Bu önümüzde bayram var. Hepimizin bayramı şimdiden hayırlı olsun, kutlu olsun. Allah nicelerine sağlıklı sıhhatli hepimizi sevdiklerimizle, yakınlarımızla ulaşmayı nasip etsin. Şimdi Mayıs ayı çok ilginç bir Mayıs ayı oldu. Bildiğim kadarıyla bir, bir Mayıs emekçilerin, alın teri dökenlerin bayramı. Ayın ikisinde şeker bayramı. Daha sonra çok kıymetli annelerimiz, kadınlarımızın hepsi çok kıymetli ve annelerimiz de onların önemli parçalarından bir tanesi. Ve de en önemlisi bir tane daha var. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Çok güzel günlerin bir araya geldi. İnşallah sıkıntılarımızın hafifleyeceği bir Mayıs ayı Allah bize nasip eder. Özellikle belirtmek istediğim, Türk futbolunun çok zorlu bir süreçten geçtiği, sıkıntılı hadiselerin ve olayların yaşandığı bu sürecin umuyorum çok kısa bir sürede sonuçlanacağını bekliyorum. Çünkü futbol Özellikle spor ve futbol çok önemli. Bu süreci yaşarken insanlar futbolun sağlıklı yönetildiğinden emin olmak istiyorlar. Umarız içinde yaşadığımız bu sıkıntılar çok kısa bir sürede son bulur ve herkes maçları seyrederken adaletin ve vicdanın hakim olduğu bir, bir süreç yaşarız. Bunun dışında sporun ne kadar önemli olduğunu size şöyle belirtmek istiyorum. Çocuklarımızın büyürken bile spor yapmasını neden arzu ettiğimizi hepimiz iyi biliyoruz. Bir, sağlıklı beyinleri ve vücutları olsun diye ve en önemlisi de bu zamanda çok önemli kötü alışkanlıklardan uzak kalsınlar diye. Bu sebeple Türk sporunu sadece futbol olarak değil, amatör açılardan da desteklenmesi gerektiğini, burada her şeyi devletten beklemek yerine biz spor kulüplerinde içinde olması gereken bir vazife edinmemiz gerektiğini ifade etmek istiyorum. Yaklaşık iki buçuk sene evvel geldiğimizde hemen hemen tabii her kulüp başkanının şikayet ettiği bir konudur. Bir evvelkinden devralan herkes şikayet eder. Gerçekten devralanların hepsi problemli devralıyor, sıkıntılı devralıyor. Ama umarız ki her kulüp başkanı için aynı temennide bulunmak istiyorum. Bir sonrakine devrederken inşallah aldığımızdan daha ferah ve refah bir şekilde kulüplerimizi teslim etmeyi Allah bize nasip eder. Çıkan bir spor yasası var. Her ne kadar bazı yerlerini çok sıkıntılı ve sağlıksız, sağlıksız bulsak da genel anlamıyla Türk sporuna, Türk futboluna çok katkısı olabilecek bir yasa olduğunu burada ifade etmek istiyorum. Umarım içerisinde bazı aksaklıkların da kısa bir sürede e, düzeltilebileceğini e, ümit ediyorum. İnşallah öyle olur. Söylemek istediğim çok daha başka şeyler yok. Hepinize ben içtenlikle teşekkür etmek istiyorum. Türk milletinin birlik ve beraberliğinin çok önemli olduğunu, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan her bireyin bu cumhuriyet için gerekirse canını vermesi gerektiğini, gelecek çocuklarımız ve nesillerimiz için bunun çok önemli olduğunu burada vurgulamak istiyorum tekrar. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Allah'a emanet olun. Beşiktaş olarak Türk futboluna her bir şekilde, en iyi şekilde hizmet etmeye aday olduğumuzu buradan taahhüt ve beyan etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.